Şimdi Kürt kadınları genellikle çok tutucu yetiştirilmişlerdir. Ve bir erkeğin eli değdi mi hepsi namus gitti derler.
Evet.
Bu tersine çevrilmiştir. Ruhen, fiziksel olarak katılmaya olağanüstü ilgi duyuyorlar. Bana göre Kürt aşkının gelişim kanunudur. Ve bu kanun işliyor artık.
İşte H D P'ye oy veren, P K K'yı destekleyenler, siz Müslüman Kürt kadınının şerefini, itibarını ben değiştirdim. Onların namus kavramını değiştirdim. Artık bu tersine döndü. Aşk onlarda meydana geldi diyen bu adamın peşinde mi gidiyorsunuz? Evet. Bizim analarımız, bacılarımız, eşlerimiz namahremin eline elli değmez. Değmesi namustur. Ama demek ki bu adamın yanında namus değil. Onu destekleyenin yanında da namus değil. Bizim namussuzlarla işimiz yok. Müslüman Kürt halkı namusludur ve şereflidir. Ve hanımının eli namahremin eline değmez. Değmemesi gerekiyor. O kadar basit. Bunu anlamıyor musunuz?
Benim iddiam var. Benimle olabilen kazanır diyorum. Yüceltmesem kendime şerefsizim.
Adam Suriye'de yıllarca çevresinde en az otuz kırk tane kız militan kalıyordu. Erkekleri yanına koymuyordu. Ondan sonra ne diyor? Diyor ben onları dönüştürdüm, değiştirdim. Diyor eskiden benden korkuyordu da şimdi en diyor birlikte olmak istedikleri erkek haline geldim diyor. He? Utanmıyor musunuz? Siz hala bu adamın peşinde gidiyorsunuz. Bu mu size devlet kuracak, namusu kavram getirecek? Ya namus, din, iman, şeref, haysiyet olmadıktan sonra ne yapayım ben o devlete? Yok olsun o devlet. Devlet istemiyoruz. Böyle namussuzları da istemiyoruz. Bu söylediklerim birilerine zoruna gidebilir. Gitsin lan, gitsin. Biz bu dünyada namus şerefimiz için yaşıyoruz. Dinimiz, imanımız için yaşıyoruz lan. Böyle namusluların namussuzluğunu gündeme getirmek eğer bizim için tehlike ediyorsa başımız gözümüz üstündedir lan.